Biraz farklı, biraz meraklı, o benim biyenim. Biraz aşık, biraz çılgın, o benim biyenim. O benim. Bazen sade, bazen canlı, o benim biyenim. O benim biyenim, biyenim.
Bana ne hissettiğimi soruyorlar. Aslında çok açık. Bu hissettiğim düpedüz aşk. Bien.
Daima genç, daima yeni. Bien Seramik.
Her şey doğadaydı. Binlerce yıldır. Biz doğaya daha yakından baktık. Başlangıçta elimizde sadece bir hayal vardı. Her sabah daha iyisini yapmanın hevesiyle uyandık. Altı yılın sonunda küçük bir hayalden kocaman bir marka yarattık. Doğanın mucizesi seramiğe kendi mucizemizi kattık. Burada her çalışanımız aynı değerlerle, aynı hedefler için geçer işinin başına. Her gün yeniden. Çünkü hedef daima bellidir. Sadece en kaliteli ürünler, en verimli üretim ve modaya yön veren tasarımlar. Tek tek işlenen vitrifiye ürünleri, yılların, yüzyılların geleneğini sürdüren ustaların emeğidir. Her el ayrı bir masal anlatır dinlemesini bilene. Burada her gün kendimize sorduğumuz